Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Değerli gençler, değerli kardeşler, on üçüncü video kaydımız olacak bu zannediyorum. on üçüncü video kaydımızda zamirlerin tablo içerisine yazılıp tablo içerisinde fiillerin yazılması. Bunu görmek istiyorum Allah nasip ederse. Bunu hem mazi için yapalım hem de muzari için yapalım. Hızlıca istiyorum. O zaman tablomuzu çiziyorum. Müfrat, müsenna, cem'un, cem'un, gaibun, gaibetun, muhatabun. Dikkat ediyor musunuz değerli gençler? Yani şu şekil hiçbir zaman değişmiyor. Her zaman aynısını yazıyoruz. Muhatabun, muhatabetun ve gaib, gaibe, muhatab, muhataba ve mütekellim. Pekala. Tablomuzu oluşturalım. Tablomuzu oluşturalım. Şurayı da tamamlayalım. Bu bölüm genelde boş kalır burası. Başlayalım şimdi zamirlerimizi yazmaya. Hüve, huma, hum, hiye, huma, hunne, ente, entuma, entum, enti, entuma, entunne, Ene, nahnu. Pekala. Hareket diyelim. Huve, huma, hum, hiye, huma, hunne, ente, entuma, entum, enti, entuma, entunne, ena, nahnu. Kardeşler dikkat ettiniz mi? Dikkat ettiniz mi? Zamirlerin tablo içerisinde yerleştirilmesinde mazi fiili çalışırken ya da muzari fiili çalışırken yaptığımızdan farklı bir şey var mı? Yok. Nasıl mı? Şöyle. Mesela şu bölge gaib. Geliyorum, bir ok çıkartıyorum. Şuraya yazayım. Gaib. Yani gözükmeyen kalıp sigası burası. Ama aynı zamanda ne sigası? Ya müfret, ya müsenna, ya cemi. Peki burası gaib ya. Artı diyelim, artı. Kimin için geçerli olan bir kalıp burası, bu bölüm? Burası müzekker diyelim, değil mi? Yani erkekler için olan. Tamam. İkinci e, kalıbımıza bakalım. <coughs> Hiye huma hum gaibe. O zaman bir ok çıkartalım. Gaibe artı diyelim. Kimin için burası? Müennes. Yani bayanlar sigası. Peki bu ikisi, hem burası hem burası, her iki, her ikisi birlikte nedir? Bak birisi şu şu bölge müzekker, şurası müzek, müennes yani bayan. Burası da erkek. Peki her ikisine gaip gaip. Bak ortak iki nokta var. Gaip gaip gözükmeyenler için kullandığımız kalıp buralar. Bu ikisi. Ama birisi müzekker, birisi müennes. Peki gelelim buraya şimdi. Muhatap. Ente, entume, entum. Çıkartalım okumuzu. Ne diyelim o zaman buraya? Diyelim ki muhatap, yani karşımızda duran bir kimse, artı artı burası muhatap, yani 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 müzekker. Müzekker. Yani erkekler ama muhatap. Pekala. Muhataba. Çıkartalım okumuzu. Çıkarttık. Muhataba.
Muhataba sigası artı artı kim bu? Müzekkerler müennesler için mi? Ha, müennesler için olan siga burası. Müennesler için olan siga. Pekala, ene ve nahnu bu ne sigası? Burası da mütekellim sigası. Yani bizzat konuşan bir kimse ya da konuşan birçok kimse. Pekala, şimdi şuraya bakalım. Muhatap, muhatap. Fark ne? Muhatap ama müzekker. Muhataba ama müennes. O zaman burası muhataplar bölümü şu ikisi. Şu ikisi ise gaib bölümü. Burası ise mütekellim bölümü. Pekala, şimdi ben buraya, ben bu çalışmanın herhangi bir zamirini alıp, şuradaki zamirlerden herhangi birisini alıp onu herhangi bir fiile uygulayabilir miyim? Tabii ki uygularım. Yani nasara fiili diye bir fiil şart mı? Hayır. Ketebe fiili olsun. Dehale, harace, alime, şeribe, hangi fiil istiyorsanız uygulayalım. Bir tane mesela ne alalım? Şeribe fiilini alalım mesela. Şeribe. Zamir alalım buradan. Bir tane zamir alalım. Ne alalım mesela? Ente'yi alalım. Ente. Alıyorum oradan ente'yi. Şuraya yazıyorum zamir olarak. Ente. Peki buna hangi fiili uygulayacağım ben? Hangi kalıbı uygulayacağım? Ente'deki mazi ve muzari kalıbını uygulayacağım. Burada ne vardı? Hatırlay- hatırladınız mı? Ente. Dur. Bunu yazmadan şunu yazayım. Bakayım kim hatırlayacak? Ente nasar. Nasarte. Ente nasarte. Peki şeribe fiilini uygulayacağız. Ne diyeceğiz? Şeribe yeşrabu fiilini nasıl uygulayacağız buraya? Eğer içinizden uygulayabiliyorsanız ya da şu anda e, bu dersi dinleyen kardeşler uyguluyorsa sorun yok demektir Allah'ın izniyle. Ne, nasıl uygulayacağız şeribe fiilini? Ente şeribite. Şeribe fiilinden ente şeribte. Sen içtin. Sen suyu içtin. Sen kahve içtin. Sen çay içtin. Pekala. Bu mazi formatı değil mi? Nasarte şeripte mazi. Peki muzarisi nasıl gelecek? Ente'nin. Hmm. Nasaralım, hatırlayalım. Ente tensuru. Pekala. Şeribe nasıl gelecek? Ente teşrabu.
Ente teşrabu. Hangi fiili alırsanız alın, getirin buraya koyun, uygulayın. Ee, olacak. Allah nasip ederse. Ama sülasi mücerret diyorlar değerli gençler. Sülasi mücerret fiiller olacak. Ne demek yani sülasi mücerret? Yalın fiiller. İçinde fiilin kök harflerinde elif, vav ve ya barındırmayan ve bulundurmayan fiilleri bu şekilde uygulayacağız. Elif, vav ve ya bulunduran fiiller illetli fiiller oluyor. Onların şekilleri biraz değişik. Onları daha sonraki derslerimizde özellikle İzzi dersinde ve bir de Maksut dersinde görmeye çalışacağız inşallah. Zamir çalışması bu. Zamir tablosu bu. Bu zamirlerin gaip gaip iki tane ama müzekker müennes. Muhatap muhatap ama müzekker müennes. Bir de mütekellimi var. Bir tane de örnek çalışma yaptık ve bu şekilde dersimizi bitiriyoruz inşallah. Bundan sonraki video kaydımız Allah nasip ederse mastar konusu olacaktır ve Allah nasip ederse on dördüncü videomuzla sarf dersi olan emsileye devam edeceğiz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.